Merhaba, ben avukat Murat Tezcan. Hepinizin malumu gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımlarda bulunurken tabii ki en çok ilgi alanı olduğum konulara ya da somut uyuşmazlıklarıyla ilgilendiğim konuları ağırlık veriyorum ama bunların yanında sizlerden gelen soruları da çok dikkate aldığımı veya yorumlar konusunda sizlerden gelen yorumları da dikkate alarak konuları belirlediğimi belirterek başlayalım. Ben bu kapsamda da bu videoda sizlerle imar hukukuna ilişkin bir konuyu paylaşmak istiyorum. Çok fazlasıyla soru gel, gelen bir nokta. İmar para cezaları ve imar para cezalarının dayanağı olan aslında yapı tatil tutanağı ya da yapı tatil zaptı. Yapı tatil zaptına ilişkin ya da yapı tatil tutanağına ilişkin dava açılıp açılamayacağından tutun da bu tutanakta nelerin dikkat edilmesi gerektiğine kadar sizlerden birçok soru aldım. Bu soruların bir kısmına aslında daha önce çektiğim imar para cezalarına ilişkin çektiğim videoda birazcık değindim ama bu videoda özellikle bu konuya ilişkin sizi bilgilendirmek istiyorum. Nedir yapı tatil tutanağı veya zaptı? Hemen bir bakmadan önce İmar Kanunu kırk ikinci maddesine bakmamız lazım. Çünkü yapı tatil tutanağının düzenlenebilmesi için aslında en önemli şart tabii ki imara aykırılık ya da proje veya ruhsata aykırılığı bir durumun olması gerekiyor. Ya da hiçbir şekilde ruhsat alınmaksızın başlatılmış bir yapının ancak yapı tatil tutanağıyla belgelenip bu tutanak dayanağı alınarak bir imar para cezası ve yıkım kararının veriliyor olması gerekiyor. Ama biz burada İmar Kanunu'nun kırk ikinci maddesinde imar hukukuna aykırı hangi düzenlemelerin olabileceğini görmemiz lazım. Ne diyor İmar Kanunu kırk ikinci maddesi? Diyor ki ruhsat alınmaksızın veya ruhsata, ruhsat eki, etüt ve projelere ve imar mevzuatına aykırı olarak yapılan ya da yirmi yedinci madde kapsamında ruhsat alınmadan yapılabilen yapılardan aynı maddede belirtilen koşullar sağlanmadan yapıların sahibine, yapı müteahhidine ve aykırılığı altı iş günü içerisinde idareye bildirmeyen fenni mesullere yapının mülkiyet durumuna, bulunduğu alanın özelliğine, durumuna, niteliğine, sınıfına, yerleşmeye ve çevreye etkisine, can ve mal emniyetini tehdit edip etmediğine, aykırılığın büyüklüğüne göre bin Türk lirasından az olmamak üzere aşağıdaki şekilde hesaplanan idari para cezaları uygulanır diyor. Yani aslında imar para cezası ve buna dayanarak o imara aykırı durumu ortadan kaldırmaya yarayan yıkım kararının dayanağı hangi durumlarda kimlere karşı verileceğini düzenlemiş kanun çok açık bir biçimde. Peki imar kanununda imar para cezalarına ve daha sonra aslında yıkıma kadar gidecek sürece ilişkin örnek teşkil edebilecek konular nelerdir? Kanunda buna ilişkin bir düzenleme var mıdır derseniz evet, kırk ikinci madde buna ilişkin de bir düzenleme getirmiş ve demiş ki on sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, kırk ve kırk birinci maddeleri sıralayarak bu maddelere aykırılık durumunda da yine ben imar para cezasına dayanak teşkil edecek aykırılığı tespit ederim demiş. Peki bunlara örnek vermek gerekirse neler olabilir derseniz hemen bir iki tane sıralayayım. Diyeyim ki e, yapı sahibine veya idareye karşı sorumlu olan fenni mesullerin uzmanlık alanına uygun olarak yapıda yetki belgesi olmayan usta çalıştırması, şantiye şefi bulundurmaksızın yapım işini sürdürülmesi ve yapının mevzuata aykırı yapılması durumu olabilir ki burada da aslında hemen e, sizin de çok rahat bir biçimde anlayabileceğiniz gibi aslında inşaatın devamı sırasındaki bir e, imara aykırılık ya da ruhsata aykırılıktan bahsettiğini, imar kanunumuza aykırılıktan bahsettiğini görebiliyoruz. Yine aynı şekilde inşaat ve tamiratın yapılmasında uyulması gereken kurallara uyulmaması, yine ruhsat alınmadan ya da ruhsat veya eklerine aykırı davranılması halinde bu kanuna aykırılıkların tespit edilmesi, yine aynı şekilde mesela ruhsata aykırı bir yapının yapılması, binada bir çıkıntının oluşturulması, projede olmayan bir eklentinin eklenmesi ya da hiç bulunmayan, ruhsatta hiç olmayan bir yerin ihdas edilmesi gibi birçok örnek verebiliriz. Bunların hepsi imar para cezalarına ve daha sonra da tabii yıkıma kadar gidebilecek bir sürecin nedeni olabilir. Peki bunu tespit etmek nasıl olacaktır? Bunu kim tespit edecektir? Bunu tabii ki yapı tatil zaptıyla, yapı tatil tutanağıyla e, idarenin uzman kişileri tarafından kayıt altına alınacaktır. Yani aslında o aykırılığın, o ruhsata ya da projeye eklerine aykırılığın ya da olmayan bir proje ya da ruhsat üzerinden yapılan inşaatın imar kanunumuza aykırılığın tespitinin fotoğrafına ihtiyacımız vardır. Bu tespit yapıldıktan sonra o bir tutanak altına alınır ki biz ona yapı tatil tutanağı ya da yapı tatil zaptı diyoruz. Peki burada bu tanımda ne, neyi söylememiz lazım? Hemen yapı tatil tutanağını yine biz planlı alanlar imar yönetmeliğinde tanımlar kısmında görüyoruz. Diyor ki o yönetmelikte herhangi bir şekilde ruhsat alınmadan yapıya başlanılarak kaçak inşaat yapıldığı ya da ruhsatlı yapılarda ruhsat ve eklerine aykırı yapı yapıldığı tespit edildiği takdirde ilgili idaresince yetkilendirilmiş teknik elemanlarca yapının o andaki durumu ile birlikte aykırılıkların resim, kroki ve yazı ile belirtilen inşai faaliyete devam edilmeyeceğini gösteren onaylı belge olarak tanımlıyor. Yani aslında burada oradaki aykırılığı net bir biçimde tespitini bir krokiyle, resimle bir uzman kişi tarafından, örneğin belediyenin bir uzman mühendisi tarafından ya da zabıtanın ilgili uzmanı tarafından aslında o yapıya ya da imar kanununa aykırı durum fotoğrafı çekiliyor ve binanın girişine yapıştırılıyor ya da o imara aykırı olan kısmın girişine yapıştırılıyor. Peki burada acaba yapı tatil zaptı doğru bir biçimde tutuluyor mu? Bu, buna ilişkin biz dava açabilir miyiz? İdare hukukuna yabancı olmayan kişiler hemen şunu düşünebilirler. Yapı tatil zaptı aslında doğrudan bir, bir idari işlemin kesin ve yürütülebilir bir idari işlem değil. Dolayısıyla ben buna dava açmayayım. Sadece buna dayanılarak örneğin belediye encümeni tarafından verilen bir idari para cezasını ya da yıkım kararını ben dava konusu edebilirim diyebilir. Hayır, Danıştay vermiş olduğu kararlarda yapı tatil tutanağının da yine bir dava konusu olabileceğini bahsediyor. Yani aslında idare hukuku teorisi açısından kesin ve yürütülebilir bir işlem olduğunu düşünüyor. Yani icrai nitelikte bir işlem olduğunu düşünüyor. Biz bu kapsamda da buna ilişkin davayı açabiliriz. E tabii ki bu davayı açarken ileri süreceğimiz şey yapı tatil tutanağının hukuka uygun bir biçimde ya da kanunun aradığı planlı alanlar yönetmeliğine yönelik ya da işte imar kanunundaki hususlara yönelik şekilde tutulup tutulmadığını, o unsurları taşıyıp taşımadığını değerlendireceğiz. Örneğin burada Danıştay'ın aradığı kriterlerden bir iki tanesini söyleyerek aslında bunu ilişkin düşüncelerimizi aktaralım. Diyor ki yapı tatil tutanağı düzenlenirken kanun nasıl bir şekilde düzenleneceğini ya da ilgili yönetmelik nasıl bir şekilde düzenleneceğini belirtmiş. Ben eğer bu unsurlar yoksa o yapı tatil tutanağını da iptal ederim diyor. Örneğin e, ruhsatlı yapıda bir aykırılık varsa mimari projeye aykırılığın yapı tatil zaptında ortaya konulması gerekir diyor kanun. Danıştay da evet ben bunu ararım diyor. Örneğin Danıştay on dördüncü Dairesi'nin iki bin on sekiz tarihli bir kararında diyor ki ruhsat ve eki projelerde aykırılığın ölçümlerinin somut ve ayrıntılı olarak saptanmadığı, yapıda bulunan aykırılıkların halihazırdaki durumun ayrıntılı bir şekilde tespit edilmediği diyor ki burada biz nasıl bir şekilde belirlenmesi ya da yapı tatil tutanağı nasıl şekilde düzenlenmesi gerektiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde yapı tatil tutanağının fen elemanları tarafından hazırlanması gerekir diyor. Yani O tutanağı hazırlayan kişinin niteliğinin de önemli olduğuna vurgu yapıyor. Dolayısıyla biz bu tutanakta da eğer böylesi bir nitelikli olan kişi tutulmamışsa yine hukuka aykırı olduğunu söyleyebiliyoruz ki Danıştay on dördüncü Dairesi'nin yine iki bin on sekizde bir kararında diyor ki tutanağın otuz ikinci maddeye göre idarenin teknik elemanı, fen elemanı yani, bunun dışında iki görevlisiyle beraber düzenlenerek yapıya asıldığı, bir nüshasında mahalle muhtarına bırakıldığı, söz konusu yapı tutanağının otuz ikinci maddeye uygun düzenlendiği ve ruhsatsız yapının o andaki inşaat durumunu somut olarak tespit ettiği sonucuna ulaşıldığından diyor. Yani bunları da arıyorum. Bunlar olduğu için ben o yapı tatil tutanağını iptal etmiyorum diyor. Yine bir başka durum, örneğin otuz ikinci maddeye göre ruhsatsız veya ruhsata aykırı olarak yapılan yapının tespitinden itibaren yapıya imar mevzuatına uygun hale getirmek için otuz günlük sürenin olduğu da belirtilmeli. Yani aslında vatandaş buradaki eksikliğin nasıl giderileceğini ya da kanuni yolun ne olduğunu da idari işlem olan yapı tatil tutanağında açıkça görmek zorundadır diyor. Yine aynı şekilde e, tebligat kanundan ayrıksı bir biçimde normalde bütün idari işlemler ilgilisine tebliğ edilir ama burada yapı tatil tutanağı eğer e, o imara aykırı ya da ruhsata aykırı olan yere asıldıysa o andan itibaren sizin süreniz başlıyor demektir ki bu da aslında tebligat kanunumuzdan ayrıksı bir durumdur. Bunu da yine ilgili tutanakta bizim görmemiz gerekir. Yani genel kuraldan ayrıldığını görmemiz gerekiyor. Son olarak da imara aykırılık aynı zamanda çevre ve görüntü kirliliğine neden oluyorsa hangi çevre ve görüntü kirliliğine sebebiyet verdiği de gerekçelendirmeli, hatta fotoğrafla belgelenmelidir. Yani dolayısıyla aslında burada sadece ilgili kişinin oradaki durumu tespit etmesi yetmiyor. Bunu da gerekçelendirmesi gerekir diyor ki bu da önemli bir nokta. Danıştay altıncı Dairesi'nin bir iki bin beş esaslı bir kararında diyor ki para cezası uygulanırken ruhsatsız veya ruhsata eklerine aykırı olarak yapılan inşaatın tespit tarihinin esas alınarak ceza uygulamasına gidilmesi ve eylemin meydana geldiği tarihte belirlenen para cezasının miktarının uygulanması gerekmektedir diyor ki burada hangi anda tespitin gerçekleştiğinin tarihi aslında çok ama çok önemli bir hal alabiliyor. Evet, bunlar çok fazlasıyla ayrıntılı düzenlemeler. Yani aslında yapı tatil tutanağına karşı da biz kesin ve yürütülebilir bir işlem olduğu için idare mahkemesinde dava açabileceğimizi unutmamamız lazım.
Şimdi burada tabii hemen akla şu soru gelebilir. Ya ben dava açmadan önce idareye bir önce bir başvursam da buradan bir sonuç almaya çalışsam, idarenin bu kararını gözden geçirmesini ve hatta teknik anlamda geri almasını sağlayabilir miyim derseniz, evet, bu bir idari başvuru yoludur. Siz bunu İ U K on birinci madde kapsamında rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Burada da bir otuz günlük süre içerisinde bu başvuruyu yapmanız lazım ama bu başvuru sadece süreyi durdurur. Ama otuz gün içerisinde size herhangi bir cevap gelmezse ya da aykırılığa yönelik bunun bir aykırılık teşkil etmediğini, talebinizin reddedildiğine göre bir cevap gelirse o zaman sizin yapmanız gereken şey artık dava açmaktan başka bir şansınız yoktur ki o dava açma süresi de altmış günlük bir süre. Yani yapı tatil tutanağına karşı da siz altmış gün içerisinde idari yargıda tabii ki bu davayı açabilirsiniz. Ama açarken de dikkat etmeniz gereken şey tabii e, mühürleme sonucu getirdiği için mühürleme ile birlikte artık o yapının kullanılamaz hale gelmesi sebebiyle belki de öncelikle bu davanın içerisinde yürütmenin durdurulması talebinde bulunmanız gerekebilir ki ben olsam böyle yapardım. Onun için bu tür işlerde bazen şu dikkatlerden kaçabiliyor. Her ne kadar orada imara aykırılık olduğu çok net bir biçimde ortaya çıksa da yapı tatil zaptının beklenilen ya da kanunun öngördüğü usullere uygun olmadığı gerekçesiyle birçok yapı tatil tutanağının iptal edildiğini söylemek zorundayız. Bunlara dikkat etmek zorunda çünkü kanun bunları düzenlerken aslında belirli bir şeyi hedefliyor. Bu kadar önemli bir kararı öyle özensiz bir biçimde veremezsin diyor. Bu tespiti özensiz bir biçimde yapamazsın diyor. Ben de sizlerle bu detaylı noktayı açıklayıp anlatmak istedim. Umarım faydalı oluyordur. Umarım kanala abone olup kanaldaki tüm videoları da beğenmeyi unutmuyorsunuzdur. Artık kırk bin kişilik bir kocaman aileyiz. Bu aileyi daha da <laughs> ileriye götüreceğiz. Daha sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.